Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye buldu. Bölge doğalgaz ve petrol kaynıyor. Belçika'da bulunan Louvain Katolik Üniversitesi öğretim üyesi Danila Bokarev, Türkiye'nin Karadeniz'deki doğalgaz keşfinden bu yana süreci oldukça hızlı ilerlettiğini belirterek, söz konusu sahada keşfedilen beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz, enerjide dışa bağımlı konumda bulunan Türkiye'nin enerji piyasasını ciddi derecede etkileyecek kadar önemli, dedi. Bokarev, Karadeniz'in doğalgaz ve petrol açısından zengin olduğuna işaret etti. Bokarev, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, küresel piyasalarda enerjinin pahalı olduğu zamanların yaşandığını söyledi. Enerji piyasasındaki yüksek fiyatların göz önünde bulundurulması gerektiğini anlatan Bokarev, söz konusu doğalgaz, Türkiye'nin enerji ithalat faturasını ve buna bağlı olarak enflasyonunu azaltacaktır. Bu da hem enerji güvenliği hem de ticari açıdan oldukça önemli ifadesini kullandı. Türkiye'nin Karadeniz'deki doğalgaz keşfinden bu yana süreci oldukça hızlı ilerlettiğine dikkati çeken Bokarev, söz konusu sahada keşfedilen beş yüz kırk milyar metreküplük gaz, enerjide dışa bağımlı konumda bulunan Türkiye'nin enerji piyasasını ciddi derecede etkileyecek kadar önemli, değerlendirmesinde bulundu. Bokarev, Karadeniz'in doğal gaz ve petrol açısından zengin olduğuna işaret ederek, gelecekteki olası her yeni keşif, jeolojiye, yukarı havza maliyetlerine ve enerji fiyatları eğilimine bağlı olarak duruma göre değerlendirilmelidir, diye konuştu. Oxford Enstitüsü Enerji Çalışmaları Kıdemli Uzmanı Vitali Yermakov da Türkiye'nin Sakarya gaz sahasından ilk gazı iki bin yirmi üçte ulusal sisteme göndereceğini ve bunun Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümü gibi önemli bir sembolik zamana denk geleceğini ifade etti. Sakarya gaz sahasında iki bin otuz yılına doğru maksimum üretim hacmine ulaşılabileceğini kaydeden Yermakov, Karadeniz'deki doğal gaz keşfinin ardından ilk boruların kaynağı on üç Haziran'da yapıldı. Açık deniz sahasından Türkiye anakarasına kadar büyük derinlikte yüz yetmiş kilometrelik geniş çaplı bir gaz boru hattının inşaatına başlanması büyük ve çok karmaşık bir projenin ilk ve önemli bir adımı, dedi. Yermakov, burada yapılan çalışmaların verdiği coşkunun ardından Türkiye'nin hem Karadeniz'in batı kesimindeki ekonomik bölgesinde hem de Doğu Akdeniz'de derin denizde arama sondajı çalışmalarını iki katına çıkartabileceğini vurguladı. Türk jeologların yeni büyük açık deniz hidrokarbon yatakları keşfetmesinin olası olduğunun altını çizen Yermakov, böyle bir durumda Türkiye'nin enerji güvenliği önemli ölçüde güçlenir, ayrıca ülkenin bölgedeki pozisyonu da güçlenecektir. Ancak yakın vadede piyasadaki yüksek gaz fiyatları Türkiye'nin mücadele edeceği etkenlerden biri olarak dikkati çekiyor. Değerlendirmesini yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.